Merhaba arkadaşlar. Mecliste bütçe tartışmaları devam ediyor. Bu tartışmaların içine EYT mağduriyeti de giriyor arkadaşlar. İYİ Parti Tekirdağ Milletvekili Enez Kaplan, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde devam eden bütçe görüşmelerinde iktidara sert sözlerle yükleniyor. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi ile birlikte meclisin etkinliğini yitirdiğini belirten Kaplan, örnek olarak EYT ve 3600 ek gösterge konularının çözümü için verdikleri ve AK Parti ve MHP'nin oylarıyla reddedilen önergeleri gösterdi arkadaşlar. Biliyorsunuz EYT konusunda özellikle muhalefet kanadı meclise birçok önerge, kanun teklifi vermişti. Bu teklifler ne yazık ki Milliyetçi Hareket Partisi ve AK Parti oylarıyla reddediliyor arkadaşlar. Bütçe görüşmelerinde de birçok defa EYT konusu, emekli maaşları konusu, 3600 ek gösterge ve asgari ücret konusu gündeme gelmişti. EYT konusunun gündemden düşmemesi adına muhalefet kanadının bu şekilde açıklamaları yapması bizce güzel. En azından olası erken genel seçimler öncesinde iktidar EYT konusunda artık bazı adımlar atmaları gerektiğini anlar. 15-20 milyon oy potansiyeline sahip bir topluluğun artık hakları iade edilir arkadaşlar. Güzel açıklamalar, güzel söylemler meclisten gelmeye devam edecekmiş gibi görünüyor. Bunlara bir örnek verelim. EYT'li vatandaşlarımız için Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı bütçesine 45 milyar lira verilmesiyle ilgili verdiğimiz önerge iktidarın oylarıyla reddedildi diyor İYİ Parti. Bir başka önergemiz de yine Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın bütçesine 3600 ek gösterge ile ilgili 7 milyar 250 milyon lira ekleyelim dedik. Yine iktidarın oylarıyla reddedildi diyor Sayın Enez Kaplan, İYİ Parti arkadaşlar. Umuyoruz bu söylemler yerini bulur. Umuyoruz iktidar da artık güzel bir adım atar. Biz de kanalımızda müjde olarak sizlerle paylaşırız. Beklentilerinizi aşağıdaki yorum bölümünde bizimle paylaşabilirsiniz.